Lan ne güzel gidiyor. Allah yine geldi. Hay be. Ne oluyor lan bana, bir şeyler oluyor. Anını satayım. Görmeyeceğim, hayır, bakmayacağım, hayır. Bakayım. Hı, Allah. Hayır ben erkeğim, hayır. Hayır ben erkeğim, ben bunlara dayanmam. Amına koyayım, ne güzel bir kız. Uy, şunun şeyine bak. Allah. Ay ben öleceğim ya. Allah ölüyorum ben. Kim lan bu kız? Ulan bunun bir babasını bulsam. Allah benim yanıma yaklaştı. Şey yapmalıyım Melon, sakin olun Melon. Melon sen Müslümansın. Melon Müslümansın, sen Müslümansın. Allah. Lan benim böyle yaptı bir şey mi olacak? Çıkar amına koyayım. Allah'ım. Ay nereye gitti bu, tam öpecektim bunu. Amına kodum, burada çocuk izliyor. Aa!